Günaydın herkese. Şu an saat 10.30. Yaklaşık yarım saat önce falan uyandım. Hazırlandım. Suyum geldi şimdi. Birkaç tane pet şişemi doldurup spor çantamı atacağım ve sonra spora gideceğim. Biraz daha erken gitmeyi düşünüyordum ama <laughs> yine sanırım aşağı yukarı 11 gibi falan salonda olurum en iyi ihtimalle. Bakalım hızlı hızlı bir antrenman yapacağım. Sonra okuldan öğle yemeği alacağım, yiyeceğim. Daha sonra geleceğim odama. Ton balıklı sandviçlerimi hazırlayacağım. Bir çantamı hazırlayacağım tekrar çıkmak için. İçine tablet, defter, bir şeyler bir şeyler daha koyacağım ders çalışmak için. Ve sonra arkadaşımla buluşmaya gideceğim. Arkadaşla buluştuktan sonra Starbucks'ta buluşacağız. Rezerve Starbucks sanırım. İlk defa böyle bir yere gideceğim. İlk defa böyle bir Starbucks'a gidiyor olacağım. Daha sonra biraz daha takılıp ders falan çalışırım diye düşünüyorum. Bugünkü plan bu şekilde. Hadi gidelim. Şu an böyle kar yağıyor. Şu yoldan gidecektim normalde. Bu yol full buzlu, karlanmış. Bu yolda kayarım ben. Bizim ana yoldan gitmeye çalışacağım okulun. Beni asıl zorlayacak kısma geldik. Tamamı karla kapanmış ve henüz temizlenmemiş. <sighs> Bakalım. Şuradan gitmeye çalışacağım. Burası da bayağı karlı ve kaygan ama en azından ağaçlardan dolayı çok yağmamıştır diye düşünüyorum. İleri tarafını en azından. Hadi bakalım. Güzel yağmış. Bahsettiğim yol bu. Yol artık görünmüyor ama buraya göre daha güvenli gibi geldi bana. Vardım. Ama deli gibi yağmaya başladı sonra. Çok bir şey yok. Bitti spor değil mi lan?
Sabah nasıl kar yağıyordu baksanıza. Bulut kalmamış gökyüzünde. Güneş açtı falan. Yaklaşık 1,5-2 saat falan geçti. 1,5-2 saatte bu kadar açtı. Bulut kalmamış baksanıza. Salondan çıktığımdan beri 10 dakika geçti ve havaya bakın şimdi. Ve şimdi kar yağıyor. Aşırı dengesiz. Bayağı fena bir de. Dağı falan göremiyoruz. Tipiye yakalandık. Püh. Aldım yemeği. Umarım dökülmüyordur çünkü çok sulu iki yemek aldım. Üçüncüye kar görmek gerçekten güzel. Bu sene bir kere gördük. Bir daha görmem diye düşünüyordum. Ama üçüncüye görüyorum. Mükemmel. Sonunda odaya adım atabildim. Şimdi hızlıca, hızlıca yemek yemem, toparlanmam, yeni bir öğün hazırlamam, çanta yapmam ve çıkmam gerekiyor. Bayağı tutan kardan yağıyor şu an. Karşıya gidip 19'a bineceğim. Ah, çok fena. Çıkmadan acaba bir şemsiye alsam mı diye düşündüm de.
Lütfen yeşil ışığın sönmesini bekleyin.
Pişman olacağım gibi. Keşke alsaydım.
Büyük riske girdim ha, ya yoksa.
Gidelim. Bir yer izlenir ya. Çok fena değil.
Her tarafına yani.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Az bekle bakayım.
Nasıl kanka?
Güzel. Bayağı güzel.
Pis pis. Burada bile kedi var. Pis, pis, pis. Gelir mi? Geldi.
Öyle mi?
<laughs> Hamile mi o? Karnı şiş.
Hamile olabilir ama
Olsun ya, kaslı hayvan.
bir yani az bir sen de getirmiştin ya orası işte.
Hı?
Ben
Çok iyi spor salonu ya orası. Kahve güzel. Güzel bir acılığı var. Yapım aşamasını zaten gördünüz. Öyle hoş bir bardakta servis ediyorlar.
kanka onun üstüne dökülecek.
Ve yarım litre falan bu herhalde.
Manyak gibi gittim oraya. Hani diyetisyen falan onu hallettim. Diyetisyenle
Girdiğimde gündüzdü, gece olup çıkıyorum şimdi. Ve hala hafiften bir kar yağışı devam ediyor. Bakalım. Çektiğim videoları da seslendirme falan ekleyeceğim daha. Burada da arkadaşım. Tanışmış oldum Barış.
Nasıl? Carrefour tarafına. Yani Carrefour'un olduğu tarafta. Carrefour tarafı.
İndim şimdi otobüsten. Okula geldim. Yürüyorum. Odaya geldim şimdi. Bütün bunun içini boşaltıp daha sonra ders çalışma şeylerini çıkarıp ders çalışmam gerekiyor. Ben ne yaparım diye düşünüyordum biliyor musunuz?
İşte o sandviçleri de yanıma o yüzden almıştım aslında. Starbucks'ta biraz daha otururdum, ders çalışırdım. Daha sonra kendi başıma dönerim diye düşünüyordum. Pek öyle olmadı. Akşama kadar oturunca bir de üstüne yemek yiyince, yemek de yedik, onu göstermedim tabii, videosunu çekmedim. Öyle olunca uzadı da uzadı, saat şu an 9. Bu. Ya otursam böyle ders çalışmaya başlamak istesem 11 gibi anca başlarım. Çok iş var, çok. Daha video editleyeceğiz. Sırada 3. video falan bu sıradaki. Hep böyle oluyor. Ben bir yerde ucunu kaçırdım ve editlemedim. Ve boş işler yapacağıma editlemiş olsaydım belki... <sighs> Bilemiyorum. Bu arada son yüklediğim Reels'lardan biri de 1.2 milyon izlendi birkaç günde. Diyorum gidin bir Instagram hesabıma göz atın. Orası izleniyor. Orası bir çalkantılı. Evet. Ve daha aktif kullanıyorum orayı. Storyleri falan sürekli bir şey atıyorum. DM atarsanız da sürekli cevap verebilirim. Ders çalışmıyorsam tabii. Aslında ders çalışıyorsam cevap veririm. Çünkü ders çalışıyorken ders çalışma dışında birçok farklı şey yapıyorum. Telefonla oynamak gibi, DM'lere cevap vermek gibi falan. Ben işimin başına döneyim artık. Tüm gün oturmaktan o kadar yorulmuşum ki bir saattir yatıyorum yatakta. Anca kendime gelebildim. Ve oturdum. 42. vlogu editliyorum. Bunun artık bitmesi gerekiyor. 10 gün oldu kanala video yükleyemiyorum. Videoyu yarın yetiştirmeye çalışacağım. Bu videodan sonra pazar günü yapamam muhtemelen. Pazartesi de yapamam. Salı günü belki bir editlere girerim direkt ama haftaya full lab derslerimiz var. Bu lab derslerinin hepsinde köpek gibi çalışmam gerekiyor. Ve bu lab dersleri dışında da köpek gibi çalışmam gerekiyor. Tüm gün boyunca köpek gibi çalışmam gerekirken ben köpek gibi gezdim. Bu da bir köpeklik oluyor yani. Ama sıkıntı yok çünkü 50 liraya kahve içtim. Fena değildi. Filtremsi bir tadı vardı açıkçası. Biraz daha farklı bir acı bir tadı vardı. Güzeldi ama. Video editlemeye geri dönüyorum ben.